Şahıslar adına ilk söz Sayın Gülizar Biçer Karaca'nın. Sayın Karaca, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kadına karşı şiddet ve sağlıkta şiddet gibi bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin bir torba kanun var ve bu torba kanunda da e, şahsım adına söz almış bulunmaktayım. E, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, kadına karşı şiddet, şiddeti önlemek, e, bir zihniyet değişikliği hayata geçiriyoruz gibi güzel, anlamlı cümlelerle kanun teklifini önümüze getirdiniz. Gerek alt komisyon KEFEK'te, gerek Adalet Komisyonu'nda bu kanuna ilişkin çekincelerimizi, bu kanunun anayasaya aykırılıklarını tek tek ifade ettik. Ama görüyoruz ki bir ay gibi beklendi. Zannettik ki üzerinde itirazlarımız doğrultusunda bir çalışma yapılıyor. Ama her ne hikmetse pat diye hiçbir değişiklik yapılmadan bir ay sonra kanun Türkiye kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine geldi. Peki neden bir ay bekledik? Neden bir aydır bekletiliyor? Bunu da anlayabilmiş değiliz. Peki kanun teklifinde ne var? Kadına karşı şiddetle etkin mücadele. Peki İstanbul Sözleşmesi'ne neden çıktık? İstanbul Sözleşmesi ana kanundu. altı bin iki yüz seksen dört bu kanunun alt uygulama kanunuydu. Yani altı bir övünerek ifade ettiğiniz altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun İstanbul Sözleşmesi esas alınarak yürürlüğe giren bir kanundu. Peki İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede hukuksuzca niye çıktık? Bu kanun teklifiyle İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmanın kadınlar üzerindeki etkisini ve kadınların mücadelesini kırma noktasında bir amacınız varsa başaramazsınız. Kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan zihniyetin gereğini sandıkta verecek. Bunu açıkça ifade etmek isterim. Değerli milletvekili arkadaşlarım, kanun teklifinde kadına karşı işlenmesi halinde ya da ısrarlı takipte bazı düzenlemeler var ve bu düzenlemelerin anayasaya aykırı olduğunu hem KEFEK Komisyonu'nda hem Adalet Komisyonu'nda dile getirdik. Şimdi kadına karşı işlenmesi halinde ağırlaştırılma ya da cezayı arttıran hali düzenliyorsunuz. Peki kadın kadına karşı işlerse ne olacak? Korkuyorsunuz. Toplumsal cinsiyet eşitliği demeye korkuyorsunuz. Bunu anlıyoruz. Peki şunu diyemez miydiniz? Kadına karşı, sırf kadın olduğu için, yani kadın cinsiyetinden dolayı işlenen suçlar diyemez miydiniz? Hayır, diyemediniz. Neden demediniz? Ya bu kanun teklifi gerçekten e, çok e, Acemi hukukçular tarafından incelendi ya da bu kanun teklifini bir anayasa hukukçunuza gösteremediniz. Bunu bilemiyoruz. Anayasa Mahkemesi anayasal eşitsizliğe, eşitliğe aykırı olacağından dolayı bu kanunu iptal edeceği aşikar. Hepimiz biliyoruz. Israrlı takipte de benzer bir durum var. Diyorsunuz ki koruma kararı verilen ya da boşanmış eşe karşı işlenmesi halinde. Denizli'de bir üniversite öğrencisi İstanbul'da öğrenciyken dört yıl boyunca ısrarlı takibe maruz bırakıldı. Tayin oldu, gitti, gittiği ilde o ısrarlı takibe maruz bırakan erkek tarafından katledildi. Getirdiğiniz kanun maddesi işte bu tür ısrarlı takipleri korumuyor. Yani anayasadaki eşitlik ilkesine kanun teklifiniz aykırı. Bunu buradan altını çizerek bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Peki ne yapılabilirdi? Örneğin İstanbul Sözleşmesi'nin kırk altıncı maddesi var. Orada cezayı arttıran haller açık ve net bir şekilde düzenlenmiş. Bunları aynen alıp bu kanun teklifine koysaydınız belki pansuman kanun olmaktan çıkartıp işe yarayan kadına karşı şiddet ve kadın cinayetlerine çözüm üretecek bir kanun teklifini önümüze kısmen de olsa getirmiş olurdunuz. Değerli arkadaşlar, e, kanun metninde diyorsunuz ki kadına karşı işlenen suçlarda ki anayasaya aykırılığından, eşitliğe aykırılığından bahsettik. Bazı eziyet suçunda mesela iki yıllık alt sınırı iki yıl altı aya çıkarıyorsunuz. E, yaralama suçlarında e, dört ayı altı aya çıkarıyorsunuz. Yani cezalarda iki ay, altı ay gibi ama her halükarda hükmün açıklanmasının geri bırakılması ya da infaz kanunundaki düzenlemeleri rencide etmeyecek, ihlal etmeyecek bir takım düzenlemeler getiriyorsunuz. Oysa toplumda şu vardır. Toplumda kadına karşı işlenen suçlarda bir cezasızlık algısı vardır. Öncelikle bu cezasızlık algısını ortadan kaldırmak için caydırıcı hükümler getirmeliydiniz. Eğer infaz kanununa ilişkin burada bir düzenleme getirmiyorsanız. Yani caydırıcı olmak ne demektir? Üç yıl bir ay demektir. Caydırıcı olmak infaz kanununun hükümlerinin, yani hükmün açıklanmasının geri bırakılması gibi hükümlerin kadına karşı işlenen suçlarda uygulanmayacağına ilişkin bir düzenlemeyi bu kanuna derc edebilirdiniz. Aslında uzun uzun iki ay, üç ay kırıntı kırıntı cezaları arttırmanıza hiç gerek yoktu. Bir madde koyacaktınız, diyecektiniz ki ceza infaz kanunundaki lehe olan cezayı azaltan ya da hükmün açıklanmasının geri bırakılması gibi düzenlemeler kadına karşı işlenen suçlarda uygulanmaz deseydiniz, işte o zaman toplumdaki cezasızlık algısını ortadan kaldırabilecektiniz. Şimdi eziyet suçunda Kanun iki yılı iki yıl, alt sınırı iki yıl altı ay yapmışsınız. Şimdi soruyorum. Eziyet suçunun faili erkekler. Aman ceza altı ay arttı. Ben eziyet etmeyeyim mi diyecek? Hayır. Diyecek ki ben yine cezasız kalacağım. Eziyet etsem de bir gün bile cezaevine girmeyeceğim. Peki bu kanunu neden getirdiniz kanun teklifini o zaman? Peki bu kanun teklifi pansuman olmaktan, kadınları kandırmaktan başka bir yol çizmiyorsa bu kanun teklifi niye geldi arkadaşlar? Neden getirdiniz? Hangi soruna çözüm üretiyor? Kadına şiddetle mücadelede neye çözüm üretecek? Bunu gerçekten bu teklifte görmek mümkün değil. Israrlı takip evet önemli. Hani korktuğunuz, bir gecede yürürlükten kaldırdığınız ve düzenlemelerde kırk altıncı maddeyi hiç görmezden geldiğiniz, toplumsal cinsiyet eşitliği diyemediğiniz İstanbul Sözleşmesi var ya, o İstanbul Sözleşmesi ısrarlı takibi zaten yapmanız konusunda imzacı devletlere yükümlülük yüklemişti ama on yıldır yerine getirmediniz. Israrlı takibi getirip suç saydınız, önemli bir düzenleme, özel bir suç saydınız ama ısrarlı takibi aldınız, kişiyi hürriyetinden mahrum bırakacak düzenlemeleri içine yerleştirdiniz. Israrlı takip kişiyi hürriyetinden mahrum etmez arkadaşlar. Israrlı takip eziyetten daha beter bir şeydir. İnsanın, kadının hayatını cehenneme çevirir. İkametgahını değiştirir, ilini değiştirir, çocuğun okulunu değiştirir. Peki siz ne yapıyorsunuz? Daha hafif bir suç kapsamında ceza, Türk Ceza Kanunu'nda daha hafif bir suç olarak düzenliyorsunuz ve sadece her zaman olduğu gibi yine kadına karşı işlenen suçlarda, kadın cinayetlerinde, kadına karşı şiddet suçlarında mış gibi davranıyorsunuz. Mış gibi davranmayın arkadaşlar. Bir kadının yaşamı pansuman kanun tekliflerine ya da mış gibi anlayışa teslim edilemeyecek kadar kıymetlidir. Bir yaşam hakkından bahsediyoruz ama bu kanun o yaşam hakkı için hiçbir önleyici, engelleyici düzenleme getirmiyor. İstanbul Sözleşmesi neyi emrediyordu? Ne yapın diyordu? Tabii ki altı bin iki yüz seksen dörtte kadına karşı, kadın cinayetlerini, kadına karşı şiddet suçlarını önce önleyeceksiniz. Önleyemiyorsanız koruyacaksınız, koruyamıyorsanız etkin yargılayacaksınız ve bütün bunlar için ulusal mevzuatlarınızda düzenleme yapacaksınız diyordu. Peki bu kanun teklifi İstanbul Sözleşmesi'nden çekildikten sonra altı bin iki yüz seksen dört var diyorsunuz ya, oradaki önlemeyi görevini yerine getiriyor mu? Hayır.
Oradaki koruma görevini yerine getiriyor mu? Hayır. Etkin yargılama görevini sorumlunun yerine getiriyor mu? Hayır. Yasal düzenlemeye de mış gibi davranıyorsunuz arkadaşlar. Mış gibi. Şimdi bir başka konuya daha burada değinmeden geçemeyeceğim değerli arkadaşlar. Hatırlarsınız, Kasım iki bin on dokuzda İstanbul Sözleşmesi'ni etkin uygulayacağız diyerekten Avrupa Konseyi'nden ve Avrupa Birliği'nden sekiz yüz bin avro hibe aldınız. Ve dediniz ki iki bin yirmi ikinin Mayıs ayına kadar da bunu hayata geçireceğiz. iki bin yirmi bir yılında İstanbul Sözleşmesi'nden çekiliyoruz dediniz. Hukuksuzca çekildiniz. Peki bu sekiz yüz bin avroyu ne yaptınız? İstanbul Sözleşmesi'ni etkin uygulamak için neyi hayata geçirdiniz? Bunu soruyoruz. Adalet Bakanlığı'na soruyoruz, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na soruyoruz. Hiçbirisinden, İçişleri Bakanlığı'na soruyoruz. Makul, mantıklı hiçbir yanıt alamıyoruz. Çünkü bu sekiz yüz bin avroyu maalesef ortalıkta hiç ettiniz. Değerli arkadaşlar,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sözlerinizi tamamlayın lütfen.
bu kanun teklifinde yıllarca kadın mücadelesine emek vermiş, kadın mücadelesiyle kadına karşı işlenen suçlarda ciddi bir gelişme sağlamış olan sivil toplum örgütlerinin görüşü yok. Kime sordunuz? Hangi kadın örgütüne, hangi sivil toplum örgütüne sorarak bu teklifle ilgili görüş aldınız? Ya da hangi baroya sordunuz? Hiçbirisi. Hiçbirisi yok. O nedenle bu kadın, bu teklifte kadına karşı şiddetin önlenmesi, kadın cinayetlerinin engellenmesi ya da ısrarlı takibe maruz bırakılan kadınları korumaya, kollamaya yönelik hiçbir etkin uygulama, etkin cezai düzenleme bulunmamaktadır. Bu kanun teklifi kadına karşı şiddeti önleme için verilen bir kanun teklifi değil, kadınları kandırmak, yeniden oylarına talip olmak sadece ve sadece pansuman kanun teklifidir ve hiçbir düzenleme.